Ne olur Selçuk?
Abi ne olacak? Birinci belli.
Kim?
Abi T S T S Taşeron Spor.
Ne olur müdür?
Vallahi güzel maç olacak inşallah.
Sonuç ne olur sonuç?
Vallahi belli değil.
Allah cesaret yok bunlarda. Bunlar bitmiş.
Finale çıkmış takım, ne olacağı belli olmaz. Hadi.
üç iki öyle mi?
Abi biz gönülleri dağılıyor.
Şu adamı yakından çekeyim de ya. Hadi bakalım taktik ver de şunlara bir.
Takım buraya toplan. Gelin lan, gelin.
Hadi sen gel. Sezer. Ne oğlum ayak yine buraya düşün.
Şimdi Diğer halı sahadan bu halı sahanın farkı kale küçük.
Dar da bu. Halı saha dar.
He, defansı biraz kalabalık. Çıkmıyoruz defans. Tamam. Ortayı da kalabalık tutarsak.
Sağlam oynuyoruz arkadaş.
Sabırlı oynuyorsunuz. Evet. Bir iki fark yenik duruma düşebiliriz. Geri döner maç.
Yani.
Öne geçsek de şımarır.
Aynen öyle.
Bir de şey. Garanti abi bulduğumuz Tek top oynuyor.
Sağlam. Sağlam.
Yorulan olursa da söylesin. Değişiklik yapacağız.
Acele, aceleye
Hadi bakalım santraya.